Erkeklere geçiş yaptık. Abanozlarla tekrar başlangıcımızı yapıyoruz. Şimdi abanozun genç erkeği Sünit ve olgun erkeği Turan'dır. Şimdi Sünit nasıl bir erkektir? Arkadaşlar Sünit temiz, temiz yüzlü, etkileyici, karizmatik, kendine göre bir karizması olan, dürüst, başarılı, sadık bir erkektir Sünitler. Böyledir. Ağır oturaklı, ağır abi, ölçülü, böyle kah kah kih kih ortamlarda duyamazsınız. Böyle laubali, sulu davranışlarla göremezsiniz. Ağır abi, oturaklı. Yani mesela şu mahallemizdeki ağır abiler gibi ama tabii ki de böyle değil. Ama mahalledeki ağır abiler, ağır delikanlılar gibidir yani. O yüzden ölçülü, ağırbaşlı, oturaklıdır. Modern ve geleneksel arasında kalmış bir karakterdir. O yüzden çift yönlü ya da çift karakterli bir beyefendidir. Ne demek istedim? Şöyle, aile geleneklerine, aile töresine çok bağlıdır. Ailesine çok düşkün bir karakterdir. Kendini var etmiş bir karakterdir. Modern dünyaya uyum sağlamış, modern dünyanın nimetlerinden yararlanmış da bir karakterdir. Örnek verelim, okumak için üniversiteye ya da liseye dışarı çıktıktan sonra bir de ailesinin yanına dönmeyip ama aile bağları da çok güçlü, sık sık gidip gelen ya da kendini yanına aldıran bir karakter olabilir. Aile bağları güçlüdür, hiç kopmaz. Hep maddi manevi destek verir. Fakat modern dünyaya da entegre olmuştur. Modern dünya insanıdır da. O yüzden gelenekseldir ama aynı zamanda modern bir insandır. Sevdiği kadını çok sahiplenir arkadaşlar Sünnitler. Kol kanat gerer, kanatları altına alır. Çok sahiplenicidir, hükmedicidir ama aynı zamanda da. Biraz böyle o sınırlar içerisinde hareket edilmesinden hoşlanır. Ailesine çok düşkün, kendisi gibi düşkün insanları arar. Ata töre değeri bilsin ister bu şekildeyken. Ama tabii ki de modern bir kimliği olsun da ister. Yani modern dünyada işte yerine göre ekonomik bağımsızlığını elde etmiş bir insan da olabilir bu. Yerine göre de işte gezip tozmasını bilen, ölçülü bir şekilde hareket etmesini bilen bir kadın da olabilir. Tabii dokuya göre değişir. O yüzden dışarıda sert, içeride yumuşak bir karakterdir. Yani dışarıda çizgisini bozmaz, laubali olmaz, sulu davranmaz, çizgisini kesinlikle bozmaz. Fakat dışarıda çok babaş bir insandır. İçeride çok babaş bir insandır arkadaşlar. Kol kanat gersin, vericiliğini sarf etsin, yardım etsin. Şefkat ve merhametli bir tarafı da vardır nihayetinde. Bunu hissettirsin ister, hissettirsin ister. O yüzden sevdiği kadın çok sahiplenir, çok sever ve O çeperin içinde koruma altına alır. Koruyucudur bu açıdan. İstismar edildiği zaman çok karanlık bir kişilik olur arkadaşlar. Çünkü çok vericidir. Aşık olduğu zaman zor aşık olur ama çok gözü kör olur yani. Her şekilde kendini adayan bir karakter olur. Suistimal edilirse de çok zarar verici bir kişilik olabilir. Kabı bu. Hoş tutulmaktan hoşlanır. Nihayetinde geleneksel bir tarafı da var bu karakterin arkadaşlar. O yüzden mesela aslansın, kaplansın, yaparsın aşkım şeklinde hoşlanırlar. İlgi alaka görsün, bu şekilde desteklensin çok hoşuna gider. Aile, töre, ata bilgisi, bu tür değerler, maneviyat önemser. Mesela kendi işini yapıyorsa bir aile şirketinde çalışıyor olabilir bu kişi arkadaşlar. Ailesinin yanında daha gelenekseldir ama dış yaşamda, kendi bağımsız yaşamında daha modern bir kimlik sergiler. Aynı Asmalı Konak'taki Seymen modeli gibidir. O yüzden yerine göre çift karakter ya da çift yapılı bir insan olarak da geçiyor. Bu açıdan dolayı oturaklı, ağırbaşlı, ağır abi bir karakterimizdir. Bu kişinin sınırları vardır arkadaşlar. Son olarak kırmızı çizgileri vardır, onu aşamazsınız. Gelelim Turan. Şimdi <clears throat> aile konusunda yine Sünit'le benzer bir yapıya sahip Turan ama tabii de farklı bir karakter nihayetinde. Turanlarda etkileyici, karizmatik bir kişilik ya da yapı sergilerler dışa yönelik arkadaşlar. İnsanın böyle duygularını harekete geçiren, etkileyen bir tarafı vardır. Ama aşkı sever Turanlar. Ha evlenebilir tabii ki, yuva kurabilir. Hatta eğer uzun ilişki kurabiliyorsa, ilişkide kalabiliyorsa bir kadını kraliçe gibi hissettirebilir. O derece en üst seviye, en üst segment, kraliçe ya da prensesler gibi, Hadise'nin şarkısının olduğu gibi hissettirebilir mi? Doğru. Ama yapı itibariyle kadınları sevebilir. Biraz şıp sevdilik de vardır. Aynı anda birden fazla gençliğinde özellikle birden fazla kadınla beraber olmuş olabilir. Çünkü mavi boncuk dağıtma ister. Yani sever. Yapısı itibariyle kolay da yapar. Etkileyicidir. Yaratıcı da bir kimliktir aynı zamanda. Nasıl anlatalım? Dış kimliğinde herkes her dokuyla entegre olabilir ama iç kimliğinde hiç kimsenin bilmediği bir yapısı vardır. Sünnetle bağdaştığı nokta bu. Bu genelde aile sırları olabilir, aile durumu olabilir gibi gibi aileyle ilgili olabilir ya da kendisinin böyle iç çekirdek karakteri vardır. Kimse anlatmadığı, belki çok az dostunun bildiği. Ama dış kimlikte herkesle entegre olabilecek bir karakter. Biraz bu açıdan huysuz ve dengesiz olabilir. Yani çok kalamaz, istediklerini alamazsa zaten çeker gider.
O açıdan hani biraz kendine göredir yani hareketleri. Bir de benzeyen tarafı arkadaşlar şu aile baskısı, yani aile vurgusu güçlü demiştim. Şimdi bu karakterde Turan'dan bahsediyorum. Turanlar'da aile sözünden çıkamaz. Ailesinin sözü son sözdür arkadaşlar. Mesela bu karakter okulu için, ne bileyim yatılı okul için, ondan sonra üniversite için gitmiştir. Kendi bağımsız düzeni kurmuştur. Ailesinin yanına bir de dönmemiştir büyük ihtimalle. Dönerse de sonrasına döner. Yani eğitim hayatı sonrası ya da bir süre çalışma hayatında çalışıp dönebilir. Ya da ailesinin yanına aldırır ama ailesinden bağımsız bir yaşantısı vardır. Sünnitler öyledir. O yüzden moderndir. Ama arkadaşlar Turanlar genelde geleneksele sıkışmıştır. Geleneksel yapıyı çok kıramamıştır. Aile sözünden, aile çeperinden, değerlerinden dışa açılamamıştır. Daha geleneksel kendi içinde karakterleri verir bu açıdan tabii ki. O yüzden Turan'da baskın şey arkadaşlar çevresinin, ailesinin, etrafın daha doğrusu sözüne kanmaya, manipüle edilmeye çok müsaittir. Yani onun sözünden çıkamaz. Özellikle validesinin sözünden. Yani biraz ana kuzusu, anneci insanları gösterir Turanlar. Annesi hayatında çok baskındır. Son söz çevresi olsa da genelde annesidir. Yani görünürde annesi olmayabilir ama nihayetinde son söz anneden geçer. Annesi hayatında çok baskındır bu kişinin. O yüzden bir kadın hayatını alması zor olur. O kadar varlığı güçlü ve taşkındır ki annesinin anneye bağlılığı, anneye hürmet, saygı ve sevgi. Yeni birisinin gelmesi zor olur. Bir kadının Turan'la beraber olması için aile ve anne barajından geçmiş olması lazım arkadaşlar. Referansı o, özellikle anneden ya da hani klasik ağızda denir ya, kaleyi içten fethetmek bu şekilde olabilir. Yani ailedeki, çevredeki herkesin hoşuna gidecek referansı evet, evet, evet olacak ki çevresinin anca o şekilde gerçekleşebilir. Ama nihayetinde evlenebilir tabii ki. Turanlar da gelenekseldir çünkü ve özellikle annesinin, ailesinin sözü dinlediği için çok böyle yönetme, idare etme vasıfları gelişmemiştir. Ailenin ve özellikle annenin baskısı altında yetiştiği için arkadaşlar yönetme, idare etme, sorumluluk alma becerilerini pek geliştirememiştir. Mesela geleneksel aileler, kalabalık ailelerde yaşayan insanlara Turan gösterebilir. O aileler her zaman daha başka bir eril enerji, baba, amca vardır. Onun altında kalmıştır bu karakter çoğunlukla. O yüzden kişiliği, kimliği oturmamış olabilir. Sorumluluk almak, işte yönetmek, idare etme sıkıntıları olabilir. Kendini yansıtma problemleri olabilir. Bağımsız düzen kuramamış olabilir. Kendi bağımsız alakalı farkındalığı olmuyor olabilir. Turanların nihayetinde annesi gibi insanlara çekilebilir ilişkide de. Aileye, geleneklerine sıkı sıkıya bağlıdır.